Ben de
Bakabilir miyiz acaba?
Yeterli mi?
Teşekkür ederim.
Pandemi sürecinden dolayı çoğu insan e, kontrollerini, işte kitlelerini hissettiğinde gitmedi doktora ve bu
Ne yazık.
Aynı durumdan dolayı ben de iki bin yirmi kontrolümü atladığım için başıma geldi.
da aslında bu da aslında işleri birazcık daha uzattı. Tabii ki de meme kanseri çok şükür tedavisi olan, söz dinleyen bir kanser türü. Ancak tabii ki birazcık hızlı davranmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Pandemi süreci e, bu anlamda birazcık daha dikkatli olmamız lazım. Pandemi süreci var diye. Bir daha takıyor gibi yapın şöyle.
Bundan sonra pembe kurdeleler.
Bu ay biliyorsunuz ki meme kanseri farkındalık ayı. Pembe kurdelemizi takalım. Şöyle takabilir miyim?
Tabii, lütfen.
Bu benim ikinci kanserim. İlki iki bin on sekiz yılında malign melanomdu. Onda direkt ameliyatla, çünkü onu zaten hani olduğu bölgeyi alıyorlar. Arkasından da sadece takiple devam ettik. iki bin yirmide pandemi sürecinde maalesef bir tane e, mamografimi atladım. Ve iki bin yirmi birde kontrole gittiğimde e, üçüncü evre meme kanseri olduğumu öğrendim. O yüzden ne olursa olsun pandemi vesaire hiçbir şekilde kontrollerin atlatılmaması erken teşhis açısından çok önemli. Toplum arasında kemoterapi çok kötü, hani çok zarar verici ya da işte hemen öldürücü bir şey gibi düşünülüyor. Ama kesinlikle böyle bir şey değil. Kemoterapi aynı bahçede bir bitki, yıllarca bir bitki yaşıyor, bir ağaç yaşıyor. Ne yapıyorsunuz? Bir süre sonra ağaçta da bir takım kendi içinde kapanmalar, küsmeler, hastalıklar oluyor. Ne yapıyor? Daha sağlıklı bir ağaç için ağacı buduyorsunuz. Kemoterapi de aynı budama gibi. Hastalıklı bölgeleri buduyor ve daha sonra daha yeşil, daha taze bir siz ortaya çıkıyorsunuz. Biz e, bu hastalıklara yakalanan ve bunları atlatan arkadaşlar bir araya geldik e, davetle. Ve e, buradaki diğer hastalara hem e, bu sürecin ne kadar çabuk geçeceğini, biteceğini, sonunda e, ışığın olduğunu ve zaferin olduğunu anlatmak, hem de onlarla birlikte bu keyfi paylaşmak için.
El muayenemle e, tespit ettiğim bir kitlem vardı. Ama daha önceki yıllarda da olan ama kendi kendine kaybolan bir kitleydi ve ben bu yüzden önemsememiştim. E, iki ay kadar e, takip ettim ama e, yine ben kendime konduramadım. Benim bana gelmez, benim başıma böyle bir şey gelmez deyip ötelemiştim. Ve sonrasında Mart pandemi başladı. Ve ben e, kanserden değil de pandemiden korktum, biliyor musunuz? Yani e, öteledim doktora ve e, tanı almaya gitmeye öteledim. Ve ta ki bir Temmuz'a kadar, bir Temmuz iki bin yirmide tanımı aldım. Sonrasında yirmi gün sonra ameliyatımı oldum. E, ikinci evrede yakalanmıştım. Lenfimi de sıçramıştı. E, iki mememi de aldılar.
E, geçen hafta tedavimi bitirdik. E, bambaşka birisiyim. Renkleri görüyorum. E, havadaki işte güneşi, suyu, kuşları, her şeyi daha güzel görüyorum. Yani biz örnek olmak için geldik bugün. Ee, başlangıçta tabii ki hepimiz e, neye uğradığımızı şaşırdık ama sonrasında toparlandık. E, kemoterapimizi aldık. Evet düştük, evet çok acıdık, e, yıldık ama yıkılmadık. Tekrar <laughs> arkadaşımın da dediği gibi budadık o hasta yerlerimizi. Şimdi her tarafımızdan yeşil yapraklar çıkarıyoruz.
yirmi yedi Şubat iki bin yirmide bir kitle hissettim. Akabinde hemen bir doktor kontrolü için randevu aldım. Ee, sonrasında işte biyopsiler vesaire derken ikinci evre meme kanseri olduğumu öğrendim. Tabii ki ilk başta şok oldum. Dedim nasıl olabilir böyle bir şey? Çünkü ben çok hayat dolu bir insanım. Nasıl benim başıma gelebilir? Herkesin dediği şeyleri ben de dedim aslında. Nazar boncuğu oldu yani bendeki. Ee, devamında tabii ki tetkikler vesaire derken ameliyat olunması gerektiği, e, kararı alındı ve sağ mememi aldılar. Arkasından kemoterapi süreci başladı. Bütün tedavilerim bitti. Hatta geçen yılki fotoğraflarıma baktım. Geçen yıl bugün hiç saçım yokmuş. Şu anda saçlarım var ve ikinci kere kestirdim saçlarımı. Buraya gelen herkes bilmeden bir şeyleri geliyor. Ama yolculukta öğreniyorsunuz her şeyi. Ve bizler aslında burada örnek olmak için buradayız. Çünkü biz kopmadık. Hayattan da kopmadık. Umudumuzdan da vazgeçmedik. Kesinlikle ve kesinlikle pandemiyi bahane etmeyelim. Kitleler hissettiğimizde ya da herhangi bir vücudumuzda farklı bir durum olduğunda mutlaka doktora gidelim.
Hastaların kendi kendine e, memelerini muayene edilerek bunu saptayabilmeleri e, veya belli bir yaştan sonra mamografik taramayla çok küçük tümörlerin saptanabilmesi e, hastalara erken teşhis ve dolayısıyla da şifa şansı veriyor. Şimdi erken teşhis adını çok kullanıyoruz ama erken teşhis olmayan hastalar için de umutsuzluk veriyoruz aslında, değil mi? Yani kanserden değil geç kalmaktan korkun lafı bence çok e, korkutucu da bir laf aynı zamanda. Burada şunu söylemek lazım. Meme kanseri hangi aşamada olursa olsun, erken ya da geç aşama, e, şifa edilebilir bir hastalık. Dolayısıyla bu söylemi, yani kanserden değil geç kalmaktan korkun söylemini biraz geç kalsanız da sizin için yapılacak çok şey var demek şeklinde tamamlamak lazım. Bunlar çok pozitif örnekler. Herkese de iyi anlamda örnek olması gerekiyor. Gördüğünüz üç tane hasta da dimdik, zorlu tedavi süreçlerini başarıyla tamamladı. Dimdik Hatta diğer hastalara moral olmak için buralara kadar gelmeyi kendi özgür iradeleriyle kabul edecek kadar da cesur. Dünya Sağlık Örgütü de, Avrupa Sağlık Konseyi de net olarak bir ifade kullandı. Pandemi kanser tanı ve tedavilerini ötelemeyi gerektirmez.
Tabii ki son derece olumlu karşılıyorum. En azından aynı savaşı vermiş kadınların, başarmış kadınların bizim yanımızda olduğunu görmek, geçeceğini hissettirmeleri bu süreçleri çok kıymetli, çok değerli. Tabii ki güçlü olmaya çalışıyoruz ama yıkıldığımız zamanlarımız da oluyor. <laughs> Böyle birbirimize destek olarak bu süreçleri atlatacağız hep birlikte.
Ama içinizdeki güce hep inanın. En önce sizin gücünüz geçerli biliyorsunuz.
Evet, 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 aynen.
Ve bu tünelin sonunda her zaman ışık var.
Evet, evet.
İmza alıyoruz, kesiyoruz.
İçimden geçiyordu zaten. Bu kadar oldu.
Alkış.